Selamünaleyküm arkadaşlar. 8. sınıf Arapça dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Tavsiye ve önerilerinizi videonun altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bütün derslerde sizlere başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Sadiguk meridun ve maza tegulu lehu. Sadiguke senin arkadaşın, meridun hastadır. Ve maza tegulu ve maza ne? Tegulu söylersin, lehu onun için. Yani arkadaşın hasta ve onun için ne söylersin? Cümlesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşın hasta, onun için ne söylersin? Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Nerede cevabımız? B şıkkında. Ama diğer şıklara bakalım. Kız arkadaşın demiyor. Arkadaşın evine geldi. Hayır, arkadaşın doğum günü. Evet, B şıkkı gördüğünüz gibi. Macera kitapları cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Rivayetül Etfal çocuk kitapları arkadaşlar gitti. Rivayetü tarihiye tarihi, Rivayetül Etfal çocuk romanları, pardon, rivayetün roman arkadaşlar. Rivayetü tarihiye tarihi romanlar. Rivayetül polisiye polisiye romanları arkadaşlar. Bakın bunların hepsi rivayet, roman. Kütübül mugamerat macera kitapları. Evet. Kütüp arkadaşlar kütüphane kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz. Kitap kelimesinin çoğulu. Kütübül mugamerat macera kitapları. Macera kitaplarından hoşlanan Ali'ye hangi seçeneği önerirsiniz? Macera kitaplarından hoşlanan Ali'ye hangi seçeneği önerirsiniz? El ilmiye til kütüp, yani kitapların ilmi, el mugameratü kütübün yani ilmi kitaplar. Burada yazılarda biraz böyle kayma olmuş arkadaşlar sanırım. Şimdi kütübül ilmiye, yani bu kütübünün el kütübül ilmiye şöyle olması lazımdı arkadaşlar. Kütübül mugamerat şöyle burada gelmesi lazımdı. Macera kitaplarından hoşlanan birisinin arkadaşlar kütübül mugamerat bunu öneririz. Ama yazılarımızda arkadaşlar bazen Word'de böyle sıkıntılar oluyor. Arapça sağdan sola yazıldığı için kabul etmeyebiliyor. Yani normal bunun Word'ünde sıkıntı yoktu. PDF'ye dönüştürürken böyle bir sıkıntı oldu. Evet, el etfal yani kütübül etfal bu da buraya gelecek arkadaşlar. Yani cevabımız kütübül mugamerat. Şurada yazan arkadaşlar. Bak burada da aynı soru. El kütübül ilmiye ilmi kitaplar. Kütübül mugamerat macera kitapları. Kütübül etfal çocuk kitapları. Kütübül diniye dini kitaplar bu şekilde olacak. Eyne Ankara ya ebi. Baba oğul sormuş arkadaşlar. Oğul sormuş babasına. Eyne Ankara ya ebi. Baba Ankara nerede? Diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangi cümlenin getirilmesi uygundur?
Fi mintakati yemini Anadolu. Anadolu'nun sağ bölgesinde. Hayır. Fi mintakati vasati Anadolu. Anadolu'nun arkadaşlar şöyle yapalım burayı da. Yani A, B, C ve D diyelim. Arkadaşlar fi mintakati vasati Anadolu, Anadolu'nun neresinde? Ortasında diyoruz. Yani Anadolu'nun orta bölgesinde. Er-rihletu hamse saat, 5 saat. Nereye 5 saat? Medinetü cemile ve tarihiye. Yani güzel ve tarihi bir şehirdir. Bize nerede diye sordu. Biz de bu cevabı fi mintakati vasati Anadolu diyebiliriz. Anadolu'nun orta bölgesinde. 5'e geldik. Hikayetü elfü leyletin ve leyle ifadesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? 1001 gece masalları arkadaşlar. Ali Baba ve 40 Haramiler değil. Leyla Elif'in hikayeleri değil. Hikayeler ve kıssalar değil. Bakın Leyle ve Leyle. Gece arkadaşlar. Elfünde bin demek, 1001 gece masalları. Yani masal, hikaye. Geldik. 6. soruda bize diyor ki nokta nokta yef'alü Sami sorusuna yagra'u kütüb kitap diye cevap vermiş. Yagra'u okuyor. Kitap, kitap okuyor şeklinde cevap verildiğine göre boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Yani bu soru edatlarından hangisi gelmelidir? Ne zaman arkadaşlar, meta ne zaman? Şayet bu soru edatlarında farklı anlamda sorarsa hatırlatma babında buraya yazalım. Ne zaman? Meta. Keyfe nasıl? Eyne nerede? Eyne nerede? Maza ne arkadaşlar? Maza ne? Bu da ne? Ne yapıyorsun Sami? Kitap, yani Sami ne yapıyor? Ne yapıyorsun pardon, Sami değil de Sami ne yapıyor? O yani kitap okuyor. Kitap okuyor. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Vasat, orta. Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Hocam bizim öğrenci nasıl? Ne iyi ne kötü? Vasat. Yani orta. Türkçe'de aslında kullanıyoruz. Fiyatı nasıl? Vasat. Orta yani ne pahalı ne ucuz. Orta. Yemin sağ arkadaşlar. Tezkire arkadaşlar gezinti değil bilet. Türkçe'de yine kullandığımız bir bilet kelime. Gel tezkere, gel tezkere bitsin bu gurbet. Tezkere bilet arkadaşlar. Yesar sol. Bu da doğru. Bize hangisinde yanlışlık yapılmıştır dedi. C şıkkında yanlışlık yapılmıştır. Küllü şeyin alâ mâ yuram ifadesinin karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Her şey yolunda. İyi geceler. Mesaül hayır. Mutlu yıllar. Evet. Geçmiş olsun. Bunlar değil arkadaşlar. Her şey yolunda demek. Cevabımız arkadaşlar küllü şeyin alâ mâ yuram. Bunu gördük mü? Hemen işaretliyoruz. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Meşhed arkadaşlar senaryo değil. Senaryo, senaryo yine Arapçada. Meşhed sahne demek arkadaşlar. Meşhed sahne demek.
Mesrahiye tiyatro, devrun rol, mümessil oyuncu. Mümessiletünde bayan oyuncu. Geldik arkadaşlar 10. soruya. Evet. El İslam bi hubbi meşhur. Yani meşhurun bi hubbil İslam. Yani İslam sevgisiyle meşhurdur arkadaşlar. Huve meşhurun, huve şairun meşhurun. Burada yine yazıda bir kayma olmuş arkadaşlar. Şöyle diyeyim aslında huve meşhurun şair el vatani şairuna ve huvel vatan kayma olmuş. Yani bize burada şeyi soruyor arkadaşlar. Kayma olduğunda şıklardan da anlayabilirsiniz. Mesela Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar sorumuzun cevabı da. Yani şöyle İslam sevgisiyle meşhurdur diyeceğiz. Bihubbil İslam, tamam mı? Bihubbil İslam meşhurun. Huve şairun meşhurun. O meşhur bir şairdir. Şairdir. Huve şairunel vatani. Vatan şairimizdir. Yani burada bir kayma olmuş. Yani bize bunu soruyor. Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar olacak. B şıkkı. Geldik buraya. Aşağıdaki cümlelerin uygun olanlarla eşleştiriniz. Senezebü ila ma'ridil kütüb. Senezebü. Müzari fiilin başına gelen arkadaşlar sin harfi gelecek zaman anlamı katıyor. Biz gideceğiz. Nereye? İla, ea, ma'ridil kitap. Kitap fuarına gideceğiz. Ne zaman? Ba'de zuhur. Arkadaşlar bir zaman, yani belli bir zaman sonra belirttiği için gelecek zaman. Dolayısıyla bir buraya geldi. İştaraytü kütübül mugamerat. Macera kitapları satın aldım. Bir önceki zaman belirtmesi lazım arkadaşlar. Şu kadar önce demesi lazım. Ya da sonra şunlar onları şöyle şöyle yaptım diyebilir. Şöyle macera kitapları satın aldım. Sonra onları okudum. Bak gara'tu yine geçmiş zamanla devam ediyor. Dolayısıyla 2 macera kitapları satın aldım. Sonra onları okudum. Egro hikayeti elf leyletin ve leyle. Yani 1001 gece masallarını okuyorum. Kablen nevm okurum, okuyorum. Ne zaman? Uyumadan önce. Kablen nevm, uyumadan önce. Uhibbu rivayat tarihiye. Tarihi romanları ve polisiye romanlarını seviyorum. Arkadaşlar bu da bu şekilde olacak. Aşağıdaki tekilleri verilen kelimeleri çoğullarıyla eşleştiriniz. Tekilleri verilmiş kelimeleri çoğullarıyla eşleştireceğiz gençler. Kıssatün, kıssa, hikaye. Arkadaşlar kasas, yani bir buraya gelecek. Hikaye, hikaye arkadaşlar, hikayet, hikayeler. 2 numarada buraya gelecek. Yani şu şöyle yapalım. Buradakini yazalım hatta 1.
Şöyle 2. Rivayetün roman, rivayet romanlar. Şair, şair, şuara, şairler. Kitap, kitap, kütübünde kitaplar arkadaşlar, kütüphane kelimesinden hatırlayalım. Bunu buradan kaldıralım. Karışıklığımız gitmiş olsun. Bu şekilde eşleştirmemizi yaptık. Aşağıdaki saatlerle ilgili boşluğu doldurunuz. Arkadaşlar bize burada bir saat vermiş. Bakın siyah noktamızı görüyor musunuz? Saat 2'yi gösteriyor. Saat 2'yi. Sonra bu burada duruyor. Yelkovan çeyrekten başlamış. 20 geçiyor. Buçuk geçiyor. 40 geçiyor ve 45 geçiyor. Burada uygun ibareleri de doldurun diyor. Saat. Saatü saniyetü. Saat 2. Buradaki boşluğa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ve rub'u. Ve ne demekti arkadaşlar Arapçada? Geçiyor. Rub'u çeyrek. 12'ye kadar olan saatlerin sonunda arkadaşlar bütün bu ibareyi getirdiğinizde ve rub'u geçiyor olur. Saat 1'den 12'ye kadar getirdiğinizde saat 1'i çeyrek, 2'yi çeyrek. Es-saatül vahidetu ve rub'u. Es-saatü saniyetu ve rub'u. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Geldik arkadaşlar. Ve sülüs. Sülüs. Burada da bakın 4'ün üzerinde sülüs, 3'ün üzerinde çeyrek. Yani bir saatte 15 tane ne var arkadaşlar? 4, 15 tane 4 tane 15 dakika var. 15, 30, 45, 60. Dolayısıyla çeyreği 15 dakika. Yani 60 dakikanın çeyreği 15 dakika yapar. Şimdi neden sülüs diyoruz? Selase 3, sülüs de 20. Ne alakası var 20 ile? 3'te 1'i demek arkadaşlar. 3'te 1. Yani 60 dakikanın 3'te 1'isi 20 dakika. Ve sülüs. Saatü saniyetu ve sülüs. Saat 2 20 geçiyor. Saatü saniyetu saat 2 ve nisfı. Ve nisfı. 2,5. Yani 2 yarım geçiyor. Nisfın yarım arkadaşlar buçuk o anlamlarda. 2 20 pardon 2,5 saat 2,5. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz buçuğa kadar olan ibarelerde hep V'yi kullandık. Bakın V 30 dakikaya kadar V'yi kullandık. Burada sadece çeyrek 20 geçiyor 30 geçiyor demesek bile mesela 5 geçiyor desek saat saniyetu ve hamse takaik saat 2'yi 5 geçiyor. Ama buradan sonrasında bakın hep illa ifadelerini kullanacağız. Ne diyeceğiz? Es-saatü saniyetü 2'ye 20 var derken 2'ye çeyrek var derken bakın 2'ye burada 20'de 2'ye 20 var. O zaman ne olacak? İlla sülüsen 2'ye 20 var. İlla var demek. Ve geçiyor. Ben yazalım. Ve geçiyor. İlla var.
İlla var. Sülü, pardon şunu arkadaşlar bir düzelteyim. Şöyle yapacağım. Sülüsen. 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 Geldim arkadaşlar yine illa rub'an. Rub'an çeyrek var. Neye? 2'ye çeyrek var. Rub'an. İlla arkadaşlar ibaresi var demek. Arkadaşlar şöyle buraya indik. Aşağıdaki parçanın tercümesini yapın. Şunu göstereyim size. Yani bakın Es-saatul vahidetu saat 1, Es-saatu saniyetu saat 2, Es-saatu salisetu saat 3, Es-saatul rabia, Es-saatu salisetu saat 3, Es-saatul rabiatu saat 4, Es-saatul hamisetu saat 5, Es-saatu salisetu saat 6, Es-saatu sabiatu saat 7, Es-saatu saminetu saat 8, Es-saatu tasiatu saat 9, Es-saatul aşiretu 10, Es-saatul hadiyete aşerete saat 11, Es-saatu saniyete aşerete saat 12. Şimdi burada da bir püf noktası göstereyim. Mesela hamse arkadaşlar kaç demek hamse? Hamse 5. Şimdi gençler bu hamse bakın saatlerde başına bir el takısı geliyor. Geldi mi? El takısından sonra 5'in ilk sayı harfini yazdım. Ondan sonra bir elif bakın. El hamisetü. Müennes kullanılıyor sayılar saatlerde ve sıra sayıları kullanılıyor. Hamisetü. Ya da başka mesela başka ne diyebilirim? Seba. Çoğunlukla bu şekilde sıra sayısı kullanılıyor. Seba ve bu kalıpta kullanılıyor. Hani farklı ufak tefek farklılıklar diğerlerinde var ama yani genel olarak rakamların çoğunluğunda bu kalıbı uyguluyoruz. Bakın elif lam takısını ekleyeceğim. Lam'ı yaptım. İlk sin harfini yazdıktan sonra bir elif koyuyorum. S, B, A, T. Sonuna da T koydum. Bu arkadaşlar kalıbımız. Yani vahide, es-saniye, es-salise, erba'a kelimesi er-rabia. Elif atıyorum. Elif'i ilk harften sonra koyuyorum. Hamse de aynı. Sitte de şöyle diyeyim. Sitte es-satisetü demiyoruz. Es-sadisetü dala çeviriyoruz. Söyleme kolaylığı olsun diye. Seb'a da aynı. Tis'a da aynı. Aşara da aynı. Ehad aşara ve isna aşara da es-saatül hadiyete aşarete, es-saatü saniyete aşarete. Arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Geldik Cuha, Nasreddin Hoca. Cuha o huve şahsiyetün şahıstır. Fükahiyetün yani Komik, mizahi bir kişiliktir diyebiliriz. Yani mizahi, komik, nüktedan bir şahıstır. Yani hazır cevap diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamlara gelir. Huve şahsiyetun fükahiyetun. Yani komik dersek basit kaçar. Yani nüktedan desek daha mantıklı. O pratik zeka diyebilirsiniz. Nasrettin Hoca nüktedan bir şahıstır. Ve huve o meşhurdur. Bi zekai, zekasıyla. Yu'rafu bilinir. Cuha Nasrettin Hoca. Bil esmail muhtelife çeşitli isimlerle bilinir. Fis sekafet kültürlerde. Hangi kültürlerde? El muhtelife çeşitli kültürlerde. Parça parça çeviriyorum, sonra bütün olarak gideceğim arkadaşlar. Şöyle geldim. Nasrettin Hoca nüktedan bir kişiliktir ve o zekasıyla bilinir. Çeşitli, bakın buradan geliyorum. Çeşitli kültürlerde çeşitli isimlerle bilinir. Nasrettin Hoca çeşitli kültürlerde çeşitli isimlerle bilinir. Mesela örneğin fil edebit Türkiye, Türk edebiyatında huve Nasreddin Hoca, o Nasrettin Hoca'dır. Ve fil edebil İran, İran edebiyatında Molla Nasreddin'dir. Türk edebiyatında mesela Türk edebiyatında Nasrettin Hoca'dır. İran edebiyatında Molla Nasreddin'dir. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tavsiye ve önerilerinizi arkadaşlar videonun altında yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. İlellika ma'asselame fi emanillah. Arkadaşlar bütün sınavlarda inşallah güzel notlar alırsınız. Sadece yazılılarda değil, LGS'de de arkadaşlar Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ebeden daima.